Siirt'te Güvenli Okul, Güvenli Gelecek projesi kapsamında Siirt İl Jandarma Komutanlığı ekipleri öğrencileri bilgilendirdi. Jandarma ekipleri Şirvan, Pervari ve Eruh ilçelerine bağlı köy okullarına eğitim gören öğrencileri proje kapsamında bilgilendirerek projeye ilişkin broşürler dağıttı. Siirt İl Jandarma Komutanlığı ekiplerince Şirvan Şehir Kıdemli Üsteğmen Kamil Baltacı, Pervari Gökçekuru Kubik Köyü İlkokulu ve Eruh Cizmeli İlköğretim Okullarında taşımalı sistem ile eğitim gören altı yüz yirmi üç öğrencimize İçişleri Bakanlığı'nın Güvenli Okul, Güvenli Gelecek projesi kapsamında doğa koruma, trafik kuralları, kişisel veri kullanımı ve jandarmanın tanımı konularında eğitim verildi. Öğrencilere özel gösteri, jandarma ekipleri ziyaret ettikleri köy okullarında öğrencilere özel gösteri düzenledi. Mayın ve bomba arama köpekleri, teğet ve sınav adlı köpekler gösteri yaparak öğrencilere keyifli ve eğlenceli anlar yaşattı. Köpek timi gösterisini izleyen öğrenciler doyasıya eğlendi. Program öğrencilere broşür ve tanıtım dokümanlarının dağıtımı ile sona erdi.